Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, günler oldu.
Video atmıyorum kanala. Bu şu an izleyeceğiniz videonun ilk bölümünü, Abyss Game kırdırma bölümünü depremden önce çekmiştim. Bundan sonraki, yani şu an izlediğiniz kısmını da depremden sonra çekiyorum. Yani ne bileyim hiç e, video çekip yükleme e, hevesim yoktu zaten, biliyorsunuz olayları. E, üzerinde çok konuşuldu, çok konuşan oldu, çok video çeken oldu. E, bir süredir video atmamamın sebebi buydu. E, onu size bilgilendirmek için bu konuşmayı yaptım. E, Abyss Game'den düşürdüğümüz itemler bunlar. E, şimdi burada çok da işe yaramayacak olanlar da var ama bunları bir upgrade yapalım. Bakalım ne elde edeceğiz. Ee, şimdi hemen hızlı hızlı bunları artı üçe atacağım. İnşallah düzgün bir içerik çıkartacak upgrade yaparız. Yani bizim için düzgün bir upgrade demek düşük bütçeli olduğundan dolayı şu çitinlerden artı yediye geçirmek demek. Bakalım, yani yanlış hatırlamıyorsam, bakmadım da o videoya, yaklaşık dokuz on M civarı bir para harcamıştık herhalde yüz adet Abyss için. Bakalım zararımızı çıkartabilecek miyiz yoksa zarar mı edeceğiz, kar mı edeceğiz, hep birlikte görelim. Şöyle bunları hızlı hızlı <coughs> atıyorum. İkinci sırayı şu an bitirdik. <coughs> Evet, nerede kaldık arkadaşlar şimdi? Hızlı hızlı atmaya devam edelim. Şöyle bir hızlıdan bir artı üç yapalım da sonra devam ederiz. Yani bu süre zarfında e, premium da çekmedim. Çünkü ne oyuna girdim, video çekmeye isteğim zaten yoktu. Ne oyuna girdim, ne bir şey yaptım. Şöyle evden işe, işten eve. Çünkü eminim hiçbirinizin keyfi olmamıştır. Yani böyle bir durumda kimin keyfi olabilir ki? Ee, İnşallah bir daha böyle şeyler yaşamayız. Ülke olarak böyle bir felaket yaşamayız. Yani kayıplar için söylenecek söz yok. Ne söylesek boş. Yani o acıyı yaşayan, kaybı yaşayan insanın halini hiçbirimiz anlayamayız. Şimdi evet, upgrade sınırımız doldu. Ben şimdi bir relok atayım. Tekrar geleyim. Nerede kaldık? Birinci sırada. Devam edelim. Hatta ben hepsini artı üçleyeyim de e, öyle bir daha relok atıp tekrar geleyim. Yayını, kaydı başlatayım. E, hepsini artı üçleyince görüşürüz. Arkadaşlar relok attım geldim. E, şimdi şunları da hepsini beşe sallayayım. beşe salladıktan sonra tekrar bir relok atacağım. Ve anvil'i alıp uzaklaşacağım. Şimdi şurada kalmışız. Oraya değil. Oraya değil. Buraya. Olmadı. Biz de burada salladık. Bakalım. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Sen yandın. Çitin sallayacağım. Sen ortaya. İyi, çitin bir tane artı beş geldi. Artı altıya deneyeceğimiz çitin oldu bari en azından. Seni sallıyorum. Glaive yanacakmış. Ee, şimdi seni burada. Seni burada. Oraya istemiyorsun. Tamam. Seni buraya. Yanacakmış. Şimdi şu çitini sallayayım. Onu da şurada sallayacağım. Bu da yanacakmış. Bir tane çitin geçti. Artı beş o da. Sevinilecek bir şey değil ya, neyse. Ee, seni ilk sırada ya. Seni ilk sırada atacağım. Geçecekmiş bak. Şimdi son iki tane kaldı. Bunları da bir artı beşe sallayayım. Tekrar bir relok atayım. Ama e, şey alacağım. Evet. Şimdi şunları bir sıralayalım.
Ve hepsine bakalım. Şey mi? Ee, artı beş mi? beş, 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 beş. Atladığımız var mı diye bakıyorum. Hepsi beş. Şimdi on dört tane artı beşimiz var. Birer tane bassak zaten on dört tane yapar. Ee, sekiz tane bir şöyle alalım. Ee, biz ölücüyüz abi. Fazlasını almayacağım. Artı altı durumuna göre. Şimdi tekrar bir relok atayım da öyle geleyim arkadaşlar. sekiz tane de şöyle alalım. Hı. Tutturduk ya sonunda. Şunu da oraya gitmeyeceğim şimdi. Seni de şu merdivenlerin arka tarafına gidiyorum. Bakalım bakalım neresi olsun. Şurada gidiş var mı? Yok. Düdük gibi şeyi görmüyorsun sanki. Kıstık şeyi, özellikleri farm yaparken e, ofis bilgisayarı olduğu için farm yaparken kasmasın diye görüntü özelliklerini kıstım bu arada, kusura bakmayın. E, tabii onu görememişiz orada. Fark etmiyoruz. Bu kuytuya gelelim. Evet abi. Şimdi ortada bize bir şeyler verir misin? Boş mu çıkacağız, dolu mu çıkacağız? İlkini gönderdim. üç tane yakarsam çitini atacağım peş peşe. Ya ben biliyorum abi Mage'nin yedi geleceğini ben biliyorum. Mage'nin yedi geleceğini biliyorum yani. Oraya atma dedi. üç tane peş peşe yakarsam bir tane çitini atacağım.
Preview'imiz, preview'imizi yaptık. Sen gelir misin? Sen gümledin zaten. Şansa bak ya. Bak demedim mi ama Priest'le Mage olacak demedim mi? İkisi, ikisi de bir halta yaramayan item. Seni burada atıyorum. Seni burada atıyorum. Sen gelir misin? Sen yanacaksın zaten de. Bakalım çitin gelseydi. Çitin de gelmedi arkadaş. Birinciyi yaktık. Şimdi üç tane yakarsam çitini atacağım. Birileri de glev mlev bir şeyler denemiş. Bu da gümledi. Evet, iki oldu. Ortada. Para edecek hiçbir şey gelmedi ya. Verdin mi? Sen de git. Evet. Bingo'ya geldik. Bingo'ya geldik. Şimdi ilk gözüme çarpan köşe burası oldu arkadaş. Birinci preview'imizi attık. Ne yakmış burada arkadaş? Priest çitin artı sekize sallamış. Glaive artı sekize sallamış. Glaive artı sekize sallamış. Glaive'i rep artı iki yapmaya çalışmış. Hepsini yakmış. Şimdi biz de böyle, bizde gelir mi? Gelmez. Bizde gelmez arkadaş. Bekliyorum abi. Olmuşla ölmüşe çare yok. Devam. Bas gitsin. Gitti. Seni atalım abi ortada. Gideceği belliydi. İki tane kıytırık artı yedi F P ile kalacağız galiba. Seni salladım. Sen de yan abi. Ulan hepsini ver. iki tane verdik diye hepsini de yakmazsın be arkadaş. Bir. Sen bari teselli ikramiyesi ol.
Yolladım. Yani. Arkadaş bu nasıl şanstır ya. İlk attıklarımız. Çitini atsaydım belki geçerdi ama nereden bileceksin işte. Upgrade kumardır. Şimdi. Evet arkadaşlar. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. yüz adet Abyss Game kırdırıp çıkan dropları bastık. Yani çitin artı yedi olsaydı masrafımızı karşılardı. Ee, şunları da kaça okutulur hiç bilmiyorum. Bakayım. Pazarda da yoktur bu serverda da. Pazar S C ile bir bakayım var mı bir şeyler. Şunlar da bizim işte artık üç yüz, beş yüz, bir M ne kadarsa bize kâr olurdu ama maalesef ki e, olmadı. Şansımız yokmuş. Bakalım var mı pazarda? E, artı beş var. Artı beş var. Şey yok. Artı beşi birim. Yani. Bu neymiş? Kristal. Kristal. Bunun da artı beş üç yüz. iki üç M bir şey yapar. Yaparsa. Ee, dediğim gibi tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi oyunlar.